Evet, Çağlar'ı ozon yağıyla, kantron yağıyla, Feridun hocamın yağıyla, Feridun Konak hocamın yağıyla ovuyoruz.
Evet. Evet. Kaybetme. Ozon yağı kantıran. Ozon kantıran yağı.
Ve Çağlar'ın
Ozon yağı kantıran yağı.
ozon yağı, kantron yağı karışık Feridun hocamdan, Konak hocamdan aldık. Çağlar'ı masaj yapıyoruz kollarını.
Dur onu sonra bir mesai uzadı.
Masajla hem kol şeysi uzadı Çağlar'ın, hem de kendisi tutabiliyor şu anda. Gerçekten ozon yağının büyük faydaları.
Süper. Kanı oksijenlendiriyor.
Kanı oksijen, oksijen gittiği için süper, bence bütün arkadaşlara tavsiye ederim. Yaşayan hasta <laughs> ve aile olarak.
Süper. Tamam.
Süper Çağlar.
Sakin olun. Dur, dur.
Ha?
Hayır.
bir, iki, bir, iki, üç, dört ve yoruldu aslında.
Hadi.
bir, iki, üç, dört, beş, altı,
Beş, dokuz.
on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış iki, altmış altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş. Elinde kıpırdatabiliyor parmaklarını. Süpersin Çağlar. yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir, seksen, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz ve gitti artık, yoruldu. Kuzum benim, kıyamam kuzum.
Haftaya kaç olacak? Haftaya kaç olacak? Yüz. Tamam,
Masajla ovduk. Uzattık hatta. Ne kadar uzatabilirsem o kadar. Çünkü kontraktürler var. Hastalığın önüne geçemiyoruz. Yani bu hastalığın verdiği etkiler, kaslarımız eridikçe kontraktürler, ne kadar hareket etsek de ama
Hem oksijenleşim sağlayıp
Evet.
kasları gevşetiyor. Sonuçta evet bunu yani
Nasıl Çağlar? Böyle pembeli bir yağ, değişik, güzel.
oksijen hem oksijenlendiriyor hem oksijen, oksijen, oksijenlendiriyor.
Oksijendiriyor. <laughs> Evet, kana oksijenlendirdiği için tabii ki oksijen de bizim hayatımızda çok önemli.
Bir de kasları gevşetiyor. Yağ oldu. Bir de kasları gevşetiyor yağ olduğu için.
Evet. Kaslarımız çünkü çok gergin. O yüzden
Evet.
çok pis kokusu var ama
İdare edersin.
değer çocuklarımızın parmaklarını oksijen gitsin. Aslında cihazlarımızı da kendimiz <laughs> yapacağız herhalde. Ne kadar fizyoterapistlerimiz artık yaşından dolayı
Tamam. Tamam.
fazla etkilenmez deseler de dikkat etmesek
Tamam. Aferin.
hastalık daha kötü oluyor. O yüzden hastalığı
Demek ki yine çeksek yapabileceğim.
evet güzel
Aferin.
olduk güzelce Çağlar'ı. Şimdi bundan sonra bu a, a, kontraktük olan, kontraktürler olan yerleri de e, ölçeceğim inşallah.
Evet ya.
Hı, öbür kolunda o.
Onu aldık ya. Tamam.